Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun internet sitesinde yer alan iki bin yirmi iki yılı nihai YEK listesiyle mekanizma kapsamında teşviklerden yararlanacak tesisler açıklandı. Buna göre bu yıl toplam yirmi beş bin beş yüz yirmi dört megavat kurulu güce sahip bin otuz altı tesis YEKDEM kapsamında teşvik almaya hak kazandı. Söz konusu mekanizmayla yenilenebilir enerjiden elektrik üretimi yapan elektrik santrallerine destek veriliyor. Destek sağlanan tesislerin listesi her yıl güncelleniyor. YEKDEM kapsamındaki yenilenebilir enerji tesislerinden elde edilen elektriğin kilowatt saatine rüzgar ve hidroelektrik için yedi nokta üç dolar, jeotermal için on nokta beş dolar, biyokütle ve güneş için de on üç nokta üç dolar teşvik veriliyor. Bu teşvikler yerli ekipman kullanımına göre değişiklik gösterebiliyor.